Araç burada çok tutar mı müdürüm?
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki.
Gel gel.
Teşekkür ederim.
Biz sizi o kadar çok seviyoruz ki okulumuzu açtığınızda çok sevindik.
Canımsın. Gel bir fotoğraf çektirelim, gel. Hadi bakalım. Ağaç dikerken siz de orada mıydınız?
İçeri girmeyelim arkadaşlar. Dışarıda biz pozisyon alalım.
Tamam.
Şuraya. Siz gelin. Şimdi Bakan Bey içeri girsin, biz dışarıda pozisyon alırız.
Tamam. Bu da benim. Arkadaşlar merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Buyurun, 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 buyurun.
Samet Terzi, Terzi Okulu Müdür Yetkili Öğretmeni.
Basın mensupları buyurun.
Ben yerine ayarlayayım.
Ankara'dan bize çok güzel hizmetler getirdiniz.
İnşallah. Daha da gelir, daha da gelir. Kolay gelsin. Sağ olun.
Şükranlarımızı, Ankara'mıza şükranlarımızı sizlere. Sayın Valim, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Soru üzerine.
Soruyla ilgili. Evet, öncelikle bugün İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yılını kutluyoruz, idrak ediyoruz. Bu vesileyle milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u rahmetle anıyoruz. Ve böyle bir marşın bütün milletin ruhunda, gönlünde oluşturduğu bu güzel duyguların bugün mutluluğunu yaşıyoruz. Ve tek yürek olarak okumaktan memnun oluyoruz. Evet, biraz önce e, ifade edildiği gibi bugün aynı zamanda da küresel salgının yıl dönümü ve geçen sene bugün ilk vakalar ortaya çıkmaya başladığında hepimiz neyle karşılaştığımızı, neler yapacağımızı gerçekten dünya olarak e, anlamaya çalışmakla meşguldük. Tam da o sırada Milli Eğitim Bakanlığı olarak on günün içerisinde üç televizyon kanalı kurarak, mevcut internet kapasitemizi yirmi beş kat artırarak, bin öğretmenimizin, gönüllü öğretmenimizin desteğiyle on bir bin civarında Ders videosu çekerek, canlı derslerimizle, E B A destek merkezlerimizle, on dört bin sekiz yüz civarındaki E B A destek merkezimizle biz hemen mevcut duruma uyum sağlamaya ve gereken altyapıyı hazırlamaya gayret ettik. Bu yolda elbette eksiklerimiz oldu, elbette bazı sorunlarla karşılaştık. Ama dünya ülkelerine baktığımızda geldiğimiz durumun e, bizim açımızdan oldukça memnuniyet verici olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ve bu bir yıl içerisinde öğrendik ki aslında yüz yüze eğitim e, çok başka manaları, manaları içeren ve öğretmenliğin, okulun ne demek olduğunu bize yeniden yeniden gösteren ve çocuklarımızın sosyalleşmesinin, çocuklarımızın okulda, okul bahçelerinde, sınıflarında bulunmasının ne kadar ehemmiyetli olduğunu tekrar tekrar anlamamıza katkı sağlayan bir dönem oldu. Bu süreç içerisinde uzaktan öğretim konusunda gerçekten dünya çapında standartlarla çok yeni şeyler öğrendiğimizi söyleyebilirim. Öğretmenlerimizin bu konudaki gayretleri muhteşemdi ve hala da devam ediyor. Her zaman söylerim, uzaktan öğretim, uzaktan eğitim, yüz yüze eğitime göre iki kat daha meşakkatli ve zor bir süreçtir. Ve bu süreçte çocuklarımızı yalnız bırakmadan, çaresiz bırakmadan e, hizmete koşan öğretmenlerime tekrar teşekkürlerimi ifade etmek isterim. Bu arada Karagün Dostu Meslek Lisesi diyebileceğimiz şekilde meslek liselerimizin ortaya koyduğu e, büyük çaba, büyük gayret gerçekten tarihe geçecek bir noktada ele alınabilir. Meslek liseleri bütün dünyanın e, malzeme tedariki açısından, üretim açısından, lojistik açısından sıkıştığı bir dönemde bir destan yazarak e, üretimleriyle ihracata e, yönelik bir hale geldiler. Artık bambaşka bir ruhun taşıyıcısı haline geldiler. Bundan sonra da meslek liselerine olan katkımız salgın sürecinin de ortaya çıkardığı durumları dikkate alarak artarak devam edecek. Ve bu çerçevede ben ailelerimize ayrı bir teşekkür borçluyum. Küresel salgın sürecinde Milli Eğitim Bakanlığı'na, öğretmenlerimize omuz verdiler. Ve bu zor şartlarda gerçekten yirmi dört saat anne babalık yaparak çocuklarımızın ruh sağlığının, fiziksel sağlığının, akademik becerilerinin korunmasında büyük bir katkı sağladılar. Her bir anne babamıza müteşekkirim. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bu zor dönemleri atlatıp önümüzdeki süreçte salgının rahatlamasıyla beraber çok daha yüksek kalitede bir eğitimin takipçisi olacağız ve her bir çocuğumuzun ihtiyacını tek tek ele alıp gereken desteği sağlayacağız. Akademik hususlar konusunda Hiç kimse endişe etmesin. Bu konularda elimizden gelen çabayı tüm öğretmenlerimizle, meslektaşlarımızla beraber biz ortaya koyacağız. Çocuklarımızın ruh sağlığı açısından, motivasyonu açısından, okula aidiyeti açısından, öğrenmeye yaklaşımı açısından çok daha iyi bir potansiyele gelip salgın öncesi durumu da aşacak şekilde daha iyi bir noktaya gelmeleri için de elimizden geleni yapacağız. Bundan sonraki süreçte artık izlemelerimiz, gözlemlerimiz devam edecek. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Türkiye'ye umut oluyorsunuz. Ve bunun inşallah belgeselini çekeceğiz ve bunu bütün Türkiye'ye yayınlayacağız. Burada güzel bir örnek var. Siz de okula destek oluyorsunuz. Evet. Ee, öğretmenlerimizin güzel bir işi var. Biz de onları tebrik edelim. Cesaretleri artsın. Ee, yanlarına gelip de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Karşıdan bir fotoğraf alın şöyle şeyle.
Evet, geçin arkadaşlar şöyle.
Ahmet, bir yol açabilir miyiz? Tamam efendim. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.